Esmâ binti Ebû Bekir radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Esmâ radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu demiştir. Hazreti Esmâ, Hazreti Ebu Bekir'in kızı, Hazreti Ayşe validemizin ablası, Zübeyir bin Avvam ile Aşere-i Mübeşşere'den e, cennetle müjdelenen sahabilerden Zübeyir bin Avvam ile evli olan e, bir annemiz. Hicret esnasında Peygamber Efendimizin ve babasının azıklarını, yol hazırlıklarını yapan, o esnada ekmek e, e, ve su kap kırbalarının ağzını bağlamak için ip bulamayınca kuşağını ikiye bölüp onların ağzını bağlayan, bundan dolayı Zatun Nitakayn diye isimlendiren iki kuşaklı Peygamber Efendimizin de Allah sana cennette daha hayırlı bir kuşak ihsan etsin diye e, dua ettiği ve böylece cennette de müjdelenmiş olan bir annemiz. Diyor ki Resulullah Efendimiz diyor bana şöyle buyurdu. La tuki feyukiyallahu aleyk. Kesenin ağzını sıkıp bağlayıp durma, Allah da sana sıkar bağlar. Az verir. Yani cimri olma, Allah da sana az verir manasında. Kesenin ağzını sıkıp durma. Kesenin ağzı sıkı olmasın, yoksa Allah da sana az verir. Allah da sana sıkar. Hazinelerin kapısını azaltır. Ve fi rivayetin diğer bir rivayette en fıkhi evin fehi evin dahi ve la tuhsi feyuhsiyallahu aleyk. İnfak et, sayıp durma. Allah da sana karşı nimetini sayıp esirger. Yoksa. Ve la tu'i feyu'iyallahu aleyk. Paranı çömlekte, kasada saklayıp durma. Allah da senden saklar. Ee, yani çömlek e, dedikleri bu küp. Yani parayı küpte saklayıp durma, küplere biriktirme. Allah da sana karşı saklar. Cömert ol. Cömert ol. E, cimri olma. Hadisle ilgili açıklamalar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esma radıyallahu anh'a hitaben cömertliğin önemini, cimri davranılması halinde neler olacağını bildirmek suretiyle anlatmıştır. Bunu halk arasında yaygın olan bir üslupla ifade ederek para kesesinin ağzını iple boğma, yani eli sıkı ve cimri biri olma, aksi halde Allah da sana olan nimet ve ikram hazinesinin ağzını bağlar, nimetin senden esirger buyurmuştur. Cimri kimseler keselerin ağzını sıkıca bağladığı, para çıkınlarını birkaç defa sarmaladığı için halkımız onlardan ne kirli çıkındır o diye bahseder. Kirli çıkın derler, kirli çıkı derler. Yani bağlaya bağlaya işte eliyle onu tuta tuta bağlayıp çözerek çok kullandığı için, dışarı çıkarıp da bir yıkamadığı da için, boşalmadığı için, çünkü kirlenmiş demek ki, kirli çıkı.
Kirli çıkıdır, e, parası vardır harcamaz. Para ondan çıkmaz gibi bahsederler. Hadisin öteki rivayetinde ravinin tereddüdünün sonucu olarak birbirine yakın manada birkaç kelimenin yer aldığı görülmektedir. Yani daha önceki, önceki programda bahsettiğimiz gibi raviler çok titiz peygamberimizin ağzından çıkan sözü ifade etmekte. Enfiki, infehi, indahi. Bu üç kelimede diyor infak et manasında. Ama Efendimiz hangisini söylemişti acaba? İnsan çünkü uzun bir ömür yaşıyor. Başta gençliğinde çok iyi net hatırlarken peygamberimizin ne dediğini yaşlanınca e, karıştırmaya başlayabiliyor. Çünkü aynı manaya gelen müteradif kelime. Acaba hangisini kullanmıştı Efendimiz diye yaşlandığında e, tereddüt edebiliyor. Dolayısıyla böyle olunca da e, korkudan üçünü de söylüyor ki hangisiyle acaba diyor. Peygamberimiz bunlardan birisini söyledi ama diyor kesin bir şey söylemeyeyim diyerek hadis-i şerifler karşısındaki titizliklerini ortaya koyuyor e, raviler. Bu kelimelerin her birinin kullanılmış olduğu ihtimalini göz önüne alarak hepsini birden tercüme edersek şöyle bir cümle kullanmamız gerekir. Allah rızası için infak et. Bol bol ver. Adeta etrafa su döker gibi iyilik saç. Bunları edebi olarak Efendimiz kullanmış. E, hangisini kullanmışsa belki hepsini kullandı, belki birisini kullandı. Bol bol vermek, infak etmek. Bol bol vermek, su saçar gibi, su döker gibi çokça vermek. Cömert ol. Sakın malını, paranı sayıp saklamaya kalkışma. İkide bir sayarak ne kadar eksildi, ne kadar arttı. Allah da sana sayar ve nimetini senden esirger. Bu ifadeler Peygamber Efendimizin konuya ne kadar önem verdiğini göstermektedir. Sevgili Peygamberimiz insan nasıl davranırsa onun karşılığını görür demek istemektedir. Siz ne infak ederseniz Allah onun karşılığını verir ayetini bir başka şekilde hatırlatıp teyit etmektedir. Sebe suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerime. Ceza amelin cinsinden olur kuralı da böylece gerçekleşmiş olacaktır. Ceza amelin cinsinden. İnsanın amelin ne türse karşılığı da öyle olur. Cimrilik yapıyorsa cezası da cimrilik şeklinde, az vermek şeklinde olur. Malı veya parayı saklayıp biriktirmeye kalkışmak, yani böyle cimrilik yapmak aslında insanın kendisine yönelecek maddi ve manevi ikram ve ihsanlara kapıyı kapaması demektir. Her şey Allah'ın elinde değil mi? Biz düz mantıkla bakarsak ya ben verirsem malım azalır. Kim bana verir ki yani? Bakıyorum çevreme. Bana bir şey verecek kimse yok. Maaşımın artacağı yok. Başka bir gelir kapımın olacağı yok. Dolayısıyla yani görünen köy kılavuz istemez. O zaman verdiğim şey malımı eksiltir.
Gibi bir düşünceye insan sahip olabilir. Zahiren böyle görünür. Ama her şey Allah'ın elindedir. Allah Teala ne kapılar açar insana hayatında. Hiç ummadığı yerden min haythu la yahtesib, hiç ummadığı, hesap etmediği yerlerden rızıklandırır veya rızukhu min haythu la yahtesib. Onu hiç ummadığı yerlerden rızıklandırır, malına bereket verir, kaybını önler. Belki bir yerden büyük bir kaybı olacak. Cenab-ı Hak onu önler, haberi bile olmaz. Der ki benim malım aynen devam ediyor. Halbuki o infak yapmasa belki malı çok düşecekti, belki borca düşecekti. Allah korusun. Dolayısıyla e, malına bereket olur, satın aldığı bir şeyi kar, çok kar eder. Ummadığı yerlerden ne infaklar, ne mallar, e, ne mülkler ona gelir. Bunda hiç şüphemiz yok. İnsan eğer cimri davranırsa bütün bu kapıları kendisine kapatmış olur. Bu da akıllıca bir iş değildir. Bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli eli açık ve cömert davranmayı tavsiye etmiştir. Hadisimizin Buhari'deki rivayeti az da olsa gücün yettiği kadar sadaka ver diye sona ermektedir. Az da olsa gücün yettiği kadar sadaka ver. Bu da gösteriyor ki cömertlik çok vermekten ibaret değildir. Cömertlik insanın gücü ölçüsünde az olsun çok olsun bir şeyler vermeyi, eli sıkı olmamayı benimsemesi ve öyle davranması demektir. Bunu alışkanlık haline getirmektir. Cömertlik kalptedir, niyettedir, gönlü geniş derler değil mi? Hadisten öğrendiklerimiz bir, cimrilik mahrumiyet sebebidir. Cimrilikten büyük bir hastalık mı vardır? İki, ikram ve infak edene Allah Teala da bol bol ikram ve ihsanda bulunur. Denemesi bedava. Adam demiş ki işte Allah ile cömertlik yarışına kalkıştım, haliyle yenildim demiş. Yani ben e, Allah cömert, ben de cömert olurum. Yarışa kalktım, sonuçta yenildim. Allah bana daha çok mal verdi, ben mağlup oldum. Ben o kadar cömertlik yapamadım diye güzel esprili bir şekilde ifade etmiş bu durumu. Üç, cömert davranmak kadın erkek her Müslüman için hem bir fazilet hem de zenginlik vesilesidir. Dört, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem infakta bulunmayı ısrarla tavsiye etmiştir.